Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün diskimiz MBR mi GPT mi onu 3 farklı yöntemle uygulamalı bir şekilde nasıl öğreniriz onu göstereceğim. Bunu bilmemiz bize nasıl bir fayda sağlar? Format USB'si yaparken arkadaşlar bizim çok ihtiyacımız olan bir şey arkadaşlar. Öğrenmemiz lazım bunu. İlk önce arkadaşlar ilk yöntemimiz şuraya arkadaşlar CMD yazıyoruz arkadaşlar. Pardon, CMD yazıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistem diyor. Disk part yazıyoruz arkadaşlar. Disk part yazdıktan sonra enter diyoruz. Sonra list boşluk disk yazıyoruz arkadaşlar ve enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar GPT olan yerde yıldız yok. Eğer bizimki GPT olsaydı burada yıldız olacaktı. Bunu da ben bir örnekle size göstereyim. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar GPT olsaydı bu şekilde yıldız olacaktı burada ama bizimki MBR olduğu için olmadı. Şimdi ikinci diğer yöntemi size gösteriyorum arkadaşlar. Buraya arkadaşlar veyahut da arkadaşlar logo tuşu ve R'ye aynı anda basıyoruz arkadaşlar ve buraya disk mgmt.msc yazıyoruz arkadaşlar ve bizi direkt disk yönetimine götürüyor arkadaşlar. Siz yapamıyorsanız arkadaşlar buraya da arkadaşlar şey yazabilirsiniz. Disk, sizinle birlikte yapayım ben de. Disk mgmt.msc yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktı. Tıklıyoruz, yine aynı sayfaya gidiyor. Kısa yol olarak da başta dediğim gibi logo tuşuyla R tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Diskin üzerine sağ tık yapıyorsunuz arkadaşlar. Özellikler diyorsunuz. Birimleri tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizimki MBR olduğu için burada MBR diye yazıyor arkadaşlar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama yakınlaştırayım arkadaşlar. Görüldüğü üzere bizimki MBR. Eğer sizinki GPT ise şurada bir örnekte onu da ben size göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da bu şekilde çıkar. Eğer ki sizinki GPT ise bu şekilde çıkar arkadaşlar. İkinci bir yöntemimiz de bu şekilde. Şimdi arkadaşlar üçüncü yöntemde nasıl anlarız? Hep birlikte onu görelim arkadaşlar. Üçüncü yöntem arkadaşlar yine Windows 7, Windows 8, Windows 10 sürümleri için buraya arkadaşlar yönetici aygıt yöneticisi yazıyoruz arkadaşlar. Aygıt yöneticisi yazıyoruz arkadaşlar. Hemen burada çıkıyor. Disk sürücüleri diyor arkadaşlar. O çift tıklıyoruz. Hemen burada diskimize çift tıklıyoruz ve birimler diyoruz arkadaşlar. Sizinki de burada boşluk olacak bu şekilde. Buraya tıklıyorsunuz, doldur diyorsunuz. Doldur dediğiniz anda ana ön yükleme kaydı MBR diyor. Sizinki GPT olduğunu buradan da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 farklı yöntemle bu şekilde diskimizin MBR mi GPT mi olduğunu öğreniriz arkadaşlar. Umarım ihtiyacınızı görürsünüz. Bu şekilde arkadaşlar öğreniyoruz. Kanalıma destek olmak için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. İyi günler dilerim.